Scientology, Tom Cruise'dan John Travolta'ya, Elvis Presley'den Brad Pitt'e, Russell Crowe'dan Dustin Hoffman'a, yüzlerce Hollywood yıldızının bağlı olduğu tarikat. Sundukları sahte bilim ve boş ümitlerle milyarlarca dolar kazanıyorlar ve yasal olarak dini bir cemiyet statüsünde oldukları için vergi vermiyorlar. Bazı ülkelerde de tarikat olarak nitelendiriliyor. Scientology, Hollywood yıldızlarının katılımlarıyla ünlü olmuş bir New Age tarikatı. 1954'te Amerikalı bilim kurgu yazarı Ron Hubbard tarafından kurulan sözde bilimsel, dinsel tarikatın müritlerinin sayısı tahmini olarak 10 milyona ulaştığı söyleniyor. Scientology, inanç öğretilerinde Budizm, Hinduizm ve Hristiyanlıktan etkilenmiş bir sosyal akımdır. Yazar Ron Hubbard'ın bir sözü ile devam edelim. Kelimesi bir sente yazmak saçmalıktır. Eğer biri gerçekten 1 milyon dolar kazanmak istiyorsa bunun en iyi yolu kendi dinini kurmaktır. Yazarlık kariyerinde başarılı olamayan Ron Hubbard'ın Scientology'nin temellerini atmasını sağlayan kitabı Dianetic'tir. Psikolojinin reddedilmesi, psikiyatrinin hayatın hiçbir alanına sokulmaması temel öğretilerinden biridir. Kitapta ayrıca şunlar yazmaktadır. Bundan 75 yıl önce Zeno adında kötü bir savaşçı diğer gezegenlerdeki yaşayanları öldürüp ruhlarını dünyaya getirir. Thetan isimli bu ruhlar atmosfere yayılır ve insanların bedenlerine girer. Scientologistler bu ruhları bedenlerden kurtarma amaçlı çalışmaktadır. Hubbard, seanslarda kullandığı elektrometre ile kişideki akımı ölçerek ruhsal durum analizi yapabileceğini öne sürmüştür. Tetanlar insan ruhuna yapışabilen, vücudu yönetebilen bir yapıdır. Radyoaktif ruh olarak da açıklayabiliriz. Operating Thetan ise tam özgürlüğe kavuşmuş bir bedeni temsil eder ki Tom Cruise bu seviyededir. Günümüzde Scientology milyarlarca dolarlık kripto bir şirket haline almıştır. Öyle bir tarikat düşünün ki girmek için para veriyorsunuz, yükselmek için para veriyorsunuz, türlü türlü işkencelere maruz kalıyorsunuz. Bunların arasında üst mertebedeki üyelere seks köleliği yapmak da var, çeşitli iğrenç ritüeller de var. Bütün amaç hikayenin sonunu öğrenmek. Hikayenin sonunda ne mi var? Bir delinin deli saçması teorileri. Tarikattan çıkmak istiyorsunuz. Dört bir yandan baskılar, ifşalar, kumpaslar. Mahkemeye gidiyorsunuz, her şeyi anlatıyorsunuz. Mahkeme diyor ki bu bir inançtır, inanç özgürlüğü vardır. Scientology Türkiye'de Adnan Oktar ve FETÖ tarikatına çok benzemektedir. Daha doğrusu Adnan Oktar ve FETÖ Scientology'ye çok benzemektedir. Devlet kurumlarına sızma çok etkin kullandıkları bir yöntem. FBI'nin operasyonu sonucu pek çok suç teşkil eden belge paralel devlet planları ele geçirilse de pek çok üye tutuklansa da dini örgüt kapsamında olduğu için faaliyetlerine devam etmektedir. Binlerce dava açmak ve isimsiz ihbarlarda bulunmak bu benzerliklerden. Sanatta, sporda ve daha çeşitli alanlarda yükselmek isteyenlerin bu tarikata girmesiyle 2000'lerde üye sayısı inanılmaz rakamlara ulaşıyor. Scientology, zihin sağlığının bilimi olduğunu iddia ettikleri Dianetic isimli bir disiplini savunur. Hubbard'ın Diyanetiğine göre maruz kaldığımız negatif olaylar beynimizde engram denilen yerlerde saklanır. Engramlar bütün psikolojik sorunlar ve acıların temelidir. Hatta engramlar alerji, yüksek tansiyon, sinüzit, damar tıkanıklığı gibi bir sürü fiziksel hastalığa sebep olur. Soğuk algınlığının virüs kökenli olduğunu da bilmeyen ya da görmezden gelen Hubbard, bunu da kendi uydurduğu bilim dışı bir kavram olan engramlara bağlar. Terapilerinde E-metre denilen cihaza bağlanan hastanın engramlardan temizlendiği söylenene kadar terapi sürer. Tabi bu terapilerin yüksek ücretlere yapıldığını söylememe gerek yoktur herhalde. Normal şartlarda 300 dolara mal olan E-metre müritlere 4000 dolara satılıyor. Tarikat cihazın bütün ruhsal hastalıkların tanısında kullanıldığını beyan edip binlerce dolarlık seanslarda kullanadursun. 1971'de ABD mahkemeleri cihazın hiçbir bilimsel yönü olmadığına hükmetti. Bunu Scientology'nin kendisi de itiraf etmiştir. Buna rağmen göz göre göre psikiyatri ve psikoloji bilimine karşıdırlar. John Travolta, otizm hastası oğlunun hastalığını reddedip gerekli ilaçları vermemiş ve bunun sonucunda oğlunu kaybetmiştir. Scientology de bazı diğer New Age gruplar gibi bir UFO tarikatıdır. Onlara göre engramları sadece bu yaşamımızda değil, önceki yaşamımızda da biriktirdik. İlerleyen safhalarda müritlere Tetan ismini verdikleri ruhumuzun 75 milyon yıl önce Zeno isimli zalim bir uzaylı tarafından dünyaya getirildiği gibi uçuk hikayeler anlatılır. Görüldüğü gibi Hubbard, bilim kurgu romanı yazmaktansa hayali üretimini bilimsel din diye satmanın daha karlı olduğunu keşfetmiş bir fırsatçıdır. Tarikatta yükselmek için müritler devamlı eğitim ve seanslara katılmak zorundadır.
Ve her eğitim ve seans için müritlerden yüksek miktarda paralar alınır. Üstelik dini bir cemiyet statüsünde olduğu için vergi bile vermemekte, milyarlarca dolar kazanmaktadırlar. Scientology akımının bugün 10 milyonun üzerinde üyesi, binlerce kilisesi, milyarlarca dolarlık serveti ve birçok ünlü müridi var. 60 yıllık gelişim sürecine bakıldığında çok hızlı büyüdüğü görülüyor. Bunun en önemli sebebi ünlülerin üzerine oynayan kilise olması olabilir. Scientology inancında öne çıkanlar. Bütün insanlar Scientology ile tanrısal bir varlığa dönüşür. Psikiyatri zararlıdır. E-metre acıyı ölçebilen bir makinedir. Acı anılar gün yüzüne çıkar. Narkon'un uyuşturucu rehabilitasyon programıdır ve bağımlılıktan kurtulmanın tek yoludur. Ahlak sınırlarını Hubbard'ın çizdiği Scientology'de ürperten işkenceler. Eski üyeleri bu akımda söz konusu olan bazı ilginç uygulamaları, tüyler ürperten gerçekleri itiraf etmişlerdir. Scientology'nin paramiliter kanadı Sea Org'da Hubbard'ın belirlediği Ethics adlı ahlak metinlerinde cezai yaptırımlar belirtilmiştir. Sıkı şartlar altında çalıştırılmak, Hubbard'a ait geminin onlarca metre yüksekliğinden atılmak bunlardan bazılarıdır. Bunun dışında ABD'de yerinin tam olarak bilinmediği delik olarak ifade edilen çukurlar bir cezaevi olarak kullanılıyor. Yalnızca alt kesimden üyeler değil, aynı zamanda en üst düzey yöneticilerin bile gönderildiği söylenmektedir. Ağır şartlarda çalıştırılmak, yemek artıkları ile beslenmek ve daha birçok iğrenç cezalar dahi uygulanmaktadır. ABD'de yayınlanan South Park dizisinin başına gelenler. Xenu başlığıyla bir bölüm yayınlayan South Park dizisi ciddi bir baskıya maruz kalmış, olayın arkasındaki isimlerin telefon kayıtları, banka kayıtları, kişisel mektupları, hatta kullandıkları ilaçlar, tercih ettikleri içkilerin bile muhbirler tarafından bildirildiği ve hatta çöplerinin bile incelenmesi sonucu öğrenildiği bizzat Scientology yetkilileri tarafından açıklanmıştır. Tom Cruise Nicole Kidman evliliğinin tarikat tarafından bitirildiği, John Travolta'nın tarikattan ayrılmak istediği ancak yapılanmanın elinde gizli bilgileri bulunduğu ve bu bilgilerin sızdırılması tehdidiyle ayrılamadığı iddia edilmişti. Travolta daha önceki açıklamalarında aktörlük kariyerindeki başarısında Scientology'nin önemli bir payı olduğunu söylemiştir. Sonuç olarak Türkiye'de faaliyeti bulunmasa da dünyanın dört bir yanında faaliyetine devam eden FBI'ın, IRS'in, Anonymous'un operasyonlarına ve daha yüzlerce iddia, itiraf ve ihbara rağmen varlığını devam ettiren bir örgüt. Bilim mi, din mi, bilim kurgu mu, ticaret mi, siyaset mi, yoksa taciz, tecavüz, işkence, zorbalık yapan bir suç örgütü mü? Siz karar verin.